Şimdi işin bitti lan senin. Şimdi işin bitti. Anlıyor musun lan? He, şimdi işini bitireceğim senin burada. Aa, sakin ol. Bak elimde ne var? O, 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 para, o, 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 para mı? Evet para. Bunu istiyor musun? Tabii o silahı bana verirsen sana bu güzel parayı veririm. Parayı ver. Ben de öyle düşünmüştüm. Ne yapıyorsun lan? Silah alayım. Aa! O kadar kolay mı sandın? Aa! Sözünü tutmayan şerefsiz ama. Al. Senin olsun. Sonuçta bana silahını hediye ettin. <laughs> Lan, lan bu ışık ne? Lan. Sen kimsin lan? Bir dakika. Sen onu mu öldürdün? Küçük. İşin bitti. Sen de bunlar. Silahımın tadına bakmaya hazır ol. Dur lan şu bacağımı da. He, bu kadar, bir dakika. Yanlış oldu. Şimdi başlatmamalıydım. Neyse. Şimdi işini bitirdim çocuk adam. <laughs> Abi ben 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 Suriye Suriye. Para ister misin çocuk adam? Ha? Beni bir parayla kandıramayacağını bilmeliydin. Ah, geber! Bu kadar. Lan hiçbirini de tutma. <laughs> Hmm, öyle mi? Şaka. Lan. Lan oğlum ışık. Ah. Lan hayır. Ah. İşini bitirdim. Şimdi artık buradan defolup gidebilirim. Hemen gideyim. Hemen.
Gidelim. İşte geliyorum. Lan lan ben neredeyim? Lan. Lan lan beni niye buraya bağladın? Mal mısın? Ben sendenim. Biliyorum. Biliyorum ama onlar geliyor. Ve üzgünüm. Niçin? Oh, seni buldu yem olduğu için. Niye mi lan? Lan oğlum bak beni çıkar buradan, seni pis ederim lan. Çıkarmazsam ne yaparsın? Bu senaryoda yok. Kaçamayacaksın. <laughs> Çık lan çık geliyor. Lan kim gel? Sen kimsin lan? Şimdi sana göstereyim mi kim olduğunu? Bu biraz acıtabilir ama. Ne diyorsun oğlum? Bak beni sinir etme ha. Sen kimsin hem? <laughs> Gerçekten. Aa! İşte ben buyum. Küçük. Ah. <laughs> Lan. Ah. Beni ciddiye alacaktınız. Beni ciddiye alacaktınız. <laughs> Lan. Sen ölüyorsun. Sen kimsin lan? Ben Apple Man. Sen gibi değil man. Senin işin bitti man. <laughs> Lan yanlış yaptım. O yüzden kapatayım şunu hemen. Kapatalım. Kendimi yapmayacaktım. Nerede kalmıştık şi? <laughs> Senin işini bitiriyordum. Um, ah! <laughs> Geri zekalı. Lan ne yaptın lan? Ay kolum. Ama ah, ne olursa olsun. Senin işin bitti. Lan lan. Niye kılıcım içinden geçiyor? Evet tamam, şimdi vurabilirsin. Şimdi vurabilir miyim? Lan hala vuramıyorum ben sana. <laughs> Şimdi vurabilirsin. Lan. Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? İşini bitireceğim senin. Ay yaklaşma. Özür dilerim lan, bana ne yaptın? Şimdi sıra senin işini bitireceğim ben. Ama yamuk oldum bir dakika. Son sözlerini söyle. Son sözüm senin ananın. Sen, sen ne kadar da güçlüsün lan. Sakin ol.
Bir gün intikamımı alacaklar. A, a, a kafam. <laughs> Gerçekten bot gibi bir son söz. Ve şimdi işinin bitmesi çok ağır. Kalbim, kalbimdeki ışık durmadıkça işim bitmeyecek. Al bunları. Boşa vurmayı kes. Senin işini bitireceğim. Bırak onu. Lan. Senin işini bitireceğim küçük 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 şey. Lan. Hay ben bu sefer kaçtın. Bir dahakine kaçamayacaksın. Lan geliyor, gelmeden hemen gitsem iyi olur. Sen de küçük şey hemen kaç buradan. Ne kadar çabuk geldin. Titanların görevi budur. Şimdi sana ne sıkayım? Sıkma. Arkadaşlar pardon, devam ediyoruz. Aa, sen gerçekten yeneceğini düşünen küçük bir aptalsın. <laughs> Hiçbir şey değişmedi ki hayatımda. Ama senin hayatında çok şey değişecek gibi görünüyor. Abi, abi ben, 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 ben. Sen. Aa, yanıyorum lan, ay kalp mekanizmam. Hayır. Ben ölemem. Defol. Lan hay kafamdaki şey. Senin ben şimdi ananı bile. Aa, vurma. Tamam. Gidiyorum ben. <laughs> Defol git lan bebek. Hadi ben de kaçar beyler bayanlar. Lan o da gitti, senin ben var ya. Ta beni. Bana küfür etmek he. Bir daha edecek misin lan ha? O ne oğlum, ne ediyorsun? Tamam abi. Sen adamsın. Kafam. Oh, tamam. Tamam, kabul ediyorum. Gidiyorum bak. Ama son bir şey daha var. Çık çık. Ay lan. Senin ben. Bir daha sıkarsan çok kötü olur. Bana mı sana mı? Tamam. Ben kaçar ki sana buradan bay bay bebe. Işınlanma challenge. Lan bir dakika yapamadım. Challenge.
Vay anasını kimin orospusu. Hayır. Oh. Oğlum seni bulacağım lan. Seni bulacağım ve orada olduğun yerde seni geberteceğim. Ve hepinizin gözü önünde onu geberteceğim lan. Beni böyle yere atıp gitmek neymiş ona göstereceğim oğlum ben. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.